Herkese selam. Kanalıma ve bu ilk videoma hoş geldiniz öncelikle. Bugün 8 aydır kullandığım Xiaomi Vacuum Mop Pro ile ilgili deneyimlerimi size aktarmak istiyorum. Robot süpürge almaya karar verdiğimde tam da şu anda sizin olduğunuz noktada tıkanmıştım. Çünkü seyrettiğim, izlediğim videoların hiçbirisi beni tatmin etmedi. Yetersiz kaldı, amacına ulaşmadı. Çünkü genelde seyrettiğim, izlediğim videolarda Mi Home uygulamasının telefona yüklenmesi, kutu açılımı, ürün tanıtımı, ürünü resetleme, fabrika ayarlarına geri döndürme vesaire özellikleriyle ilgili videoları seyretmiştim. Bu içeriğe daha sonra da ulaşabileceğim için önceliğim uzun süre kullanmış insanların yorumlarıydı benim için önemli olan. Önem verdiğim konu buydu. Sosyal medyada ve yakın çevremde şöyle bir insanlar ikileme düştü. Dyson şarjlı dik süpürge mi yoksa robot süpürge mi? Şahsım adına böyle bir ikileme kesinlikle düşmedim. Çünkü ikisi de tamamen farklı kulvarlarda ürünler. Bana göre Dyson benim fiziksel gücümle hareket eden bir cihaz olduğu için ben robot süpürgeyi tercih ettim. Çünkü evimde kullandığım süpürge zaten gayet güzel çekiyor. O yüzden ikinci bir süpürgeye o şekilde gerek duymadım. Malumunuz robot süpürgenin kulvarı tamamen farklı ve tamamen farklı algoritması var. Yani sonuçta ikisi de süpürge ama benim için ikisi de apayrı dünyalarda. O yüzden Dyson'ı kesinlikle hiç düşünmedim bile. Dyson evet gerçekten çok mükemmel bir süpürge. Fakat evinde süpürgesi güzel olmayan ve memnun olmayan insanların tercih edebileceği bir süpürge. Tırnak içinde bu benim görüşüm. Robot süpürgeyle sonuçta kendinize vakit ayırabiliyorsunuz. O süpürürken siz silebiliyorsunuz. O süpürürken kahvenizi içebiliyorsunuz gibi gibi. Bu yüzden robot süpürgeyi tercih ettim. Robot süpürge almaya karar verdikten sonra bence 3 önemli konu var. Marka, model ve eğer online alışveriş sitelerinden almak istiyorsanız satıcı seçimi. Çünkü bu ürünler online satış sitelerinde genelde distribütör garantili oluyor. Yani servis ağı distribütör garantili olduğu için satıcının bünyesinde oluyor. Bu çekincelerimden sonra, yani bunu göze alarak aldığım üründe çok şükür bir sorun yaşamadım. Satıcı konusunda da sıkıntı yaşamadım. Online alışveriş olduğu için de sıkıntı yaşamadım. Modelinizi belirlediniz, ürünü almaya karar verdiniz. Kendimden örnek vermem gerekirse online satış sitelerinden ürünü temin edeceksiniz. Muhakkak satıcınızı çok iyi seçmeye çalışın. Ben ürünü alırken baktığımda Büyük firma olmasına önem verdim. Google arama motorunda arattığımda firmanın iletişim bilgilerini görmek istedim. Şahsi hesaplardan, kişisel robot satışı yapan insanlardan uzak durdum. Bu benim için önemli bir konuydu. Çünkü her aradığımda veya satıcı ile iletişim kurmak istediğimde kurumsal bir yer olmasının önemli olduğunu düşündüm. Bu şekilde kararlarımı aldıktan sonra model aşamasıydı zaten. Teknoloji dünyası anlam veremediğimiz şekilde hızla büyüyor. Yani takip edemiyoruz. Bugün X modeli çıktıysa yarın Y modeli çıkıyor. Yani bunu takip etmek çok zor olduğunu düşünüyorum. O yüzden mantığıma yatan klasik fiyat performans ürününü seçmeye çalıştım. 165 metrekare bir ev için Xiaomi Vacuum Mop Pro'nun yeterli geleceğini düşündüğüm için bunu tercih ettim. Ben aldığım dönemde S5 Max yeni çıkmıştı. Fakat o dönemde yeni çıktığı için arada ciddi anlamda fiyat farkı vardı. O yüzden Mop Pro'yu tercih ettim. Ve fiyat farkı olmasına rağmen arada emiş gücü, şarj süresi olarak fazla bir fark görmediğim için Mop Pro'dan yana oldu tercihim. Şu anda S6 çıktı, S6 Pure çıktı vesaire vesaire. Yani bunun arkasının kesilmeyeceğini zaten biliyorum. Sonuç itibariyle ben orta seviyede 165 metrekare evimi süpürebiliyorum. Ki evimin birçok alanına girdiği halde. Turbo modda çalıştırmak istediğim zaman evet belirli bir miktar şarj etmem gerekiyor. Eğer gerçekten turbo modda çalıştırmaya ihtiyacım varsa 20-25 dakika kadar şarj olmasını bekliyorum. Aciliyet olan bölgeleri süpürüp daha sonra diğer odalara geçiyorum. Bir diğer konu, kablolu süpürgemi ne zaman açıyorum, ne kadar sıklıkla açıyorum? Kablolu süpürgemi banyom için açmak zorunda kalıyorum. Çünkü banyomda bir eşik mevcut ve o eşikten robotum içeri giriyor ama çıkamıyor. O yüzden banyomu manuel olarak, yani şarj istasyonundan alıyorum, elimle banyoya koyuyorum, o şekilde süpürtüyorum. Daha sonra bitti dediği zaman tekrar eşikten kendim geçirip şarj ünitesine gitmesi için komut veriyorum. Banyomu bu şekilde süpürüyorum. Bu banyo kapımdaki eşiğe çözüm aradım. Oraya ufak bir rampa yapmak istedim. Fakat kapıyı açıp kapatmamda engel olacaktı. O yüzden onu da eledim. Bu benim için bir sorun teşkil etmiyor açıkçası. Yani banyoyu varsın elimle komut verip süpürtüreyim. Yani 165 metrekare bir evi süpürdükten sonra yani banyoyu da çok da dert etmiyorum açıkçası. Elektrikli süpürgemi, kablolu süpürgemi bir de koltuk ve yatak üzerleri için kullanıyorum. Onun dışında şöyle bir şey var. Aldığım zaman beklentim Haftada bir gene kablolu süpürgemi açarım diyordum. Fakat öyle bir şeye asla gerek duymadım. Çünkü gerçekten beni tatmin edecek şekilde süpürme performansı var süpürgenin. Robotun performansı ile ilgili yapmamız gereken bazı şeyler var. Bunun birincisi HEPA filtre temizliği. Cihazın HEPA filtresi oldukça küçük bir filtre. Toz torbasının içinde. Özellikle sizin için şu anda boşaltmadım. Şu HEPA filtreyi sık sık temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu temizlemediğimiz takdirde şu fırçayla şu şekilde attırarak temizlemediğimiz takdirde robotta belirli bir çalıştırdığım zaman belirli bir ses artışı hissediyorum. Zaten her gün kullandığımız bir süpürgede bu torbanın boşaltılmamasına imkan yok. Görüyorsunuz bu derece bu bir süpürüşte aldığı kir. Şöyle. Robot bizim evimizi süpürüyor, temizliyor ama bizim de gerekli bakımlarını iyi bir performans sergilemesini istediğimiz için bizim de onun gerekli bakımlarını yapmamız gerekiyor. Yani benim için HEPA filtre ve toz torbasını her kullanımdan sonra boşaltıp şöyle bir kuru bezle tozunu almak önemli bir faktör. İkinci bir konu HEPA filtre ile ilgili unutmadan söyleyeyim. HEPA filtrelerinin çabuk deforme olacağını düşünüyorum. Çünkü su değirmememe rağmen sürekli bir temizleme ihtiyacı hissettiğimden dolayı iki tane de yedekledim. Trendyol üzerinden iki tane HEPA filtre aldım. Bunların yan sanayi olduğunu düşünüyorum ki büyük ihtimal öyle. Fakat karşılaştırdığımda birebir orijinaliyle aynı performansı sergiliyor. Benim için yeterli. Dönüşümlü olarak filtreleri değiştirmeyi düşünüyorum. Şu anda elimde iki tane yedek filtrem mevcut. Evet arkadaşlar, robotu almaya karar verdik. Marka belirledik, model belirledik, satıcı seçtik ve robotumuzu aldık. Kullanmaya başladık. Kurulumundan vesaire bahsetmek istemiyorum. Bununla ilgili bir sürü içerik var zaten. Ürünü kullanmayı öğrendik, haritalandırdık. Diğer bir konu, benim önemsediğim diğer bir konu temiz harita çıkartmak. Temiz haritadan kastım evimizde obje, süs eşyası, tablo, saksı vesaire aklınıza gelebilecek sehpa, sandalye ayakları ve sık sık yerlerini değiştirdiğimiz objeleri, mobilyaları muhakkak ve muhakkak robottan yukarı, yani yüksek bir yere kaldırmamız gerekiyor. Robotun sensörleri çok gelişmiş arkadaşlar. İlk harita çıkartırken özellikle tül perde fonlarımızı muhakkak ve muhakkak kaldırmamız gerekiyor. Salon masası, yemek sandalyelerinizi de kaldırmanızı öneriyorum. Çünkü onların her zaman altını belki süpürttürmek istemeyeceksiniz. O yüzden bunların hepsini yüksek bir koltuk, masa üzerlerine toplamanızı öneriyorum. Sık sık yer değiştirdiğiniz ürünleri muhakkak kaldırın. Temiz harita çıkartmak için bunlar çok önemli.
Devasa büyük aynalarınız varsa evinizde, ayna kaplamalı duvarlarınız varsa en az 20 santim kadar onları da bir şekilde örtmenizi, bantlamanızı öneriyorum. Çünkü aynanın yansımasıyla haritada görüntü kirliliği oluyor ve daha sonra bunlar robotun kafasının karışmasına sebep olabiliyor. Evet, robotun kafası karışıyor mu? Karışıyor arkadaşlar. Bazen üşenip yerlerini değiştirdiğim eşyalara dokunmadan robotu çalıştırmış oluyorum. Bilmiyorum ne şekilde oluyor, bunun mantığını çözemedim. Bir yeri süpürüyor. Yemek masasının altını süpürüyor. Sandalyelerin arasına girmeye çalışıyor. O esnada kafası karışıyor. Bir kere süpürüyor. İkinciye tekrar aynı yeri süpürüyor. Bakıyorum üçüncüye tekrar aynı yeri süpürüyor. Lütfen benim gibi paniklemeyin. Gayet yersiz bir panik yaşıyormuşum. Böyle şeyler olabiliyor. Yani bu sonuçta yazılım yüklü bir alet. Böyle şeyler olabiliyor. Böyle bir durumda ne yapıyoruz? Cihazı kapatıyorum. Direkt şarj istasyonuna geri yolluyorum. Bir müddet bekledikten sonra tekrar, tekrar aktif hale getiriyorum. Aynı sorunla genelde karşılaşmıyorum. Eğer karşılaşırsam küçük bir kalibrasyon işlemi yapıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Mi Home uygulaması üzerinde cihaz düzeyi aranıyor sekmesine tıklayarak bir kalibrasyon işlemi yapıyorum. Bu işlem sadece anlık bir düzenleme işlemi, resetleme veya fabrika ayarlarına dönmek gibi bir şey değil. Seyrettiğim videolardan sonra denediğim ve olumlu sonuç aldığım bir yöntem oldu arkadaşlar bu. Cihazı sık sık resetlemenizi gerektirecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. En azından ben 8 aydır cihazı sadece 2 kere resetledim. Birincisinde eşya değişikliğine gittiğim için, ikincisinde de cihazı uzun süre bir tadilat sürecinde şarjdan çıkarmıştım ve şarj istasyonunun yeri değiştiği için oldu arkadaşlar. Yani cihazı zırt pırt resetlemenize gerek yok. Tüm evinizin halıları püsküllü ve şagi ise yandınız. O zaman size bu ürünü asla ve asla tavsiye etmeyeceğim arkadaşlar. Şagi halılarda süpürüyor mu? Evet süpürüyor ama cihaz zorlanıyor. Bilmiyorum, daha üst modellerde belki bu sıkıntı yaşanmıyordur ama zaten şagi o halı olduğu için benim için yeterli değil. Eğer halılarınız çok uzun püsküllüyse bir süre sonra error veriyor zaten. Kısa püsküllü olsa dahi içe katlamayı tercih ettim ben. O şekilde kullanıyorum. Zaten evimde de çok halı kullanmayı seven bir insan değilim. Ürünün silme özelliğinden hiç bahsetmedik. Evet, model belirlerken silme özellikli bir ürün mü tercih etmeliyiz? Bence evet. Çünkü silme özelliği olan modeller zaten çekiş güçleri ve şarj süreleri çok daha iyi. Baktığım sürede bunu gözlemledim araştırdığım dönemde. Silme özelliğini kullanmıyorum çünkü halıyı ayırt edemiyor maalesef. Halıların üzerinde de nemli bir paspasla gezmesi çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Ama yazın oldukça kullandım bu özelliğini. Çünkü yazın Çocuklarımın odalarında halı kullanmamıştım. Günlük işimi oldukça kolaylaştırdı benim. Özellikle laminatlarda oluşan ayak izleri için birebir. Ama dediğim gibi bu silme bana göre günlük temizlikler için geçerli. Yani her gün rutin düzenli sildiriyorsanız silme özelliğini sık sık kullanırsınız. Silerken bir bezle tüm evi gezmesi hoşuma gitmiyor. Oda oda konumlandırıyorum. Bir odayı sildikten sonra bezi yıkayıp tekrar ikinci odayı siliyorum. Bu şekilde bir sistem oturtmuştum. Fakat şimdi kış aylarında halılarımı serdim ve o yüzden silme özelliğini ben pek kullanmıyorum. Ya da şöyle söyleyelim, alışkanlık haline getirmedim diyelim. Yakın arkadaşlarımın en çok sorduğu sorulardan bir tanesi de çok elektrik harcıyor mu? Hayır, harcamıyor. Aksine kablolu süpürgemi haftada en az 3-4 kere kullanan bir insan olarak şu anda elektrik faturamda bariz bir düşüş hissettik. Çünkü bilmiyorum, yani yeni teknoloji olduğu için mi, bu konuyla ilgili hiçbir fikrim yok ama gözle görülür bir elektrik tasarrufu aksine sağladı. Biz daha yükseltir mi acaba demiştik sürekli şarjda olduğu için. Fakat şöyle bir sistem var. Ürün sürekli şarjda olmasına rağmen şarj olduktan sonra zaten otomatik olarak kendini kapatıyormuş. Işıkları yansa da, yani elektrik akımı, yani bu konuları çok bilmiyorum açıkçası. Sonuç itibariyle elektrik faturamızda artış olmadı, aksine düşüş oldu. Meğerse benim kablolu süpürgem daha çok elektrik harcıyormuş. Gelelim en korktuğum ve tedirgin olduğum iki konuya. Bunlardan biri ise zaman zarfında emiş gücünün azalması ve ses artışıydı. 7-8 ay gibi bir süre, bunu söylemek için erken mi bilmiyorum ama şu ana kadar emiş gücünde hiçbir azalma olmadı. Ses olayına gelirsek, hepafiltre kirliyse ve toz haznesi doluysa evet, çalıştırdığımda bir ses artışı hissediyorum. Fakat bu anlık bir şey oluyor. Dediğim gibi yani gerekli bakımlarını sağladıktan sonra ürün yine orijinal desibel sesini veriyor. Yani herhangi bir artış hissetmedim. Çünkü bu kablolu süpürgelerde çok yaşanan bir sorun. Süpürge kullanmaya başladıktan sonra emiş gücünde bir azalma yaşanıyor. Şu ana kadar ben robot süpürgede bunu yaşamadım. İnşallah da yaşamam. Şimdi özetlemek gerekirse olumlu ve olumsuz yanlarını tekrar madde madde saymak istemiyorum. Çünkü kendi şahsım adına hiçbir olumsuz yanını görmüyorum. Evimizin gözdesi olarak görüyorum. Ama sizin için evinizde çok fazla eşya varsa, baza kullanmıyorsanız, ayakları yüksek değilse, mobilyalarınız ve eşyalarınız çoksa, amiyane tabirle evde takıl tukul eşyanız çoksa, süs eşyalarınız, saksılarınız, biblolarınız, yerlerde objeleriniz, buna benzer şeyleriniz çoksa evet, o zaman çok büyük bir mantalitesi yok robotun. Ama Yok ben robotu kullanmak istiyorum dediğiniz zaman zaten evinizi robota göre bir şekilde düzenliyorsunuz. Tecrübeyle sabit. 9 santimlik olan yatak bazamın ayaklarını 12 santime çıkarttım. Çünkü benim normal kablolu süpürgem de altını süpürüp siliyor, altını süpürüyordu ve benim villadamda çok rahat bir şekilde giriyordu. Ama ne oluyordu? Kendim yerlerde sürünüyordum. Şimdi bu rahatlık varken direkt 12 santim baza ayağı almak çok daha kolay oldu benim için. Evinizi ona göre dizayn ettiğinizde bir sorun teşkil edeceğini sanmıyorum. Ama dediğim gibi mesela ben mutfak masamın sandalyelerini her mutfağa süpürüşümde üzerine katlıyorum. Çünkü telli bir sandalye modelim var. Altlarını süpürmediği için sonuçta mutfak bu. Kırıntı, toz oluyor. O yüzden bu sizin için çok zor bir şeyse evet robot süpürge öneremem. Ama bunun dışında size eksi bir yönünden bahsedemeyeceğim. Hepimiz telefonlarda da yaşarız. Bir defa alıyoruz, en iyisini alalım. Gerek var mı? Bu soru tamamen bütçeyle alakalı bir şey. Şu anda oldukça revaçta olan bu ürünü zaten artık birçok kişi evine almaya başladı. Ama hala benim yaşadığım tedirginlikleri yaşayanlar varsa, benim bu videomdan sonra kafasında bazı şeyler oturduysa ne mutlu bana. Eğer videomu buraya kadar atlamadan, sıkılmadan izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Yeni videolar çekmem için bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olun lütfen. Teşekkürler.